İftar sofranız çorbasız olmaz. Bugün size bir çorba yapacağım ama çok lezzetli bir çorba oluyor. Bir şeyimiz var, yoğurdumuz süzme olacak. Normal yoğurt değil yavrularım. Bak süzme yoğurdu. Süzme yoğurdu koyacağım şimdi. Mercimeğimiz, bir de yarım yarmamız. Tamam, bu kadar işte. Yavrularım bak göstereyim. Yoğurdumu, o süzme yoğurdumu güzelce çırptım. Çırptıktan sonra da yarım yarmayı, mercimeğimi ayıtladıktan sonra yıkadım. Şimdi bunu da içine boşaltıyorum. Şimdi bunlarla da bir güzelce çırpacağım yavrularım tekrar. Şimdi bunu koydum. Suyunu selini de koydum çok şükür. Kaynamadan sakın bırakmam bu karıştırmayı. Kaynayana kadar karıştıracaksın. Kaynadıktan sonra altını da yarıma alın. Böyle lokum lokum, nasıl diyeyim yavrum? Lokum gibi şöyle pişecek biliyor musun? Yarım yarıma. Mercimek de pişsin. Ondan sonra tuzunu koyacaksın. Ondan sonra da altını yarıma al. Tıkır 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 pişsin. Piştikten sonra da az bekleyecek bir saat mesela topağa bir saat 2 saat kala bu çorbanızı yapın. Piştikten sonra altını kapatın. Ağzını da kapatın yavrularım. Kendi halinde böyle kabaracak, daha güzel oluyor. Ben size her şeyi söylüyorum. Şimdi çorbamız pişti. Bir saat kadar da beklettim. Kıvamını da aldı. Şimdi içine tuzunu koyuyorum. Mübarek gün. Şimdi fazla tuz atmıyorum. Oh. Yağımızı koydum. İçine de nanemi koyuyorum. Fazla naneyi koyduktan sonra fazla bekletmiyorum. Ateşin üstündeki yavrularım yanmasın. Ha şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Vay sesini severim, sesini severim, sesini. Bak yavrularım, bak gördüğünüz gibi görüyorsunuz mu? Mercimekli, yarmalı çorbamız hazır. Sarımsağını da dövdüm, içine koydum. Bu sarımsaklı olacak, tamam mı? Sarımsaksız yaparsanız pek lezzet olmaz. Ama az mı isterseniz az koyun, çok isterseniz çok koyun. Faydası var, zararı yok. Hadi Allah'a emanet olun melek yavrularım.